Efendim, Celal Cemal Karacadağlar ve adamları Bedri Fincancı bağlılıklarını bildirmeye geldiler.
<laughs> Buyursun gelsinler. Evet, evet. Buyurun Sayın Karacadağ.
Yahu İskender Bey, bir yanlış anlaşılma olmuş. Size randevu veremedik, bari biz size gelelim dedik.
Ben de öyle söyledim çocuklara Celal Bey. Karacadağlar beni tanır, sever, sayar. Cemal belki bilmiyordur ama Celal Bey beni iyi tanır dedim.
Cemal de hatırladı sizi sonradan İskender Bey. Bu hatasını telafi etmek için size hediye getirdi.
Ne zahmet ettiniz.
Bu Sultan II. Mehmet'e ait bir kanunname.
Hakikaten hatırlamışsınız tarih merakımı. Evinizde görmüştüm bu kanunnameyi. Aman çok kıymetlidir Nazım'ım. Özel odamıza koyun. Ayakta kaldınız.
Size ve oluşumunuza nasıl hizmet edebiliriz İskender Bey?
Sizden çok bir şey bekliyor değilim. Bütün ülke ne kadar cömert olduğunuzu bilir. Zaman zaman çocuklar başvuracaktır size. Geri çevirmeyiniz.
Tabii ki, hay hay.
Bu ülkeyi birlikte yöneteceğiz Celal Bey. Biz yönetime el koyduğumuz zaman bilirsiniz, sermaye korkaktır. Hemen kaçmaya yeltenir. Kaçmasın. Mümkünse bütün kara para Türkiye'ye girsin de ekonomiyi düzeltelim.
İskender Bey, bizim bunu burada sağlamamız için sizin dışarıda da nüfuz sahibi olmanız gerekir. Dış şartlar bu darbeye hazır mı?
Ben içerideki şartları hazırlayayım. Sen de bütün vaktini dişçide geçirecek değilsin ya Cemal Bey. O işleri de sen hallediver.
Davut Tataroğlu'nu ikna etmek oldukça güç olacak.
Davut Bey, gücü bilen, güce saygı gösteren bir adamdır. Yanımızda olacaktır. Gel Cengiz'im gel.
Efendim, ortalık karışık. Ona haber vermek için geldim.
Karışık olan bir şey yok Cengiz'im. Geçmiş olsun. Seni görevden almışlar.
Öyle mi?
Devlet görevi böyledir Cengiz'im. Bir günde gelirsin, bir günde gidersin. Ama sıkma canını. Sen benim adamımsın. Bu koltuk olmazsa başka koltuk olur.
Sağlığınıza duacıyım efendim.
Her mevzi önemli. Her mevzi bizim Cengiz'im. Asıl olan bize hizmettir.
Hı hı.
Hayırlı uğurlu olsun başkanım.
Teşekkür ederim Alper'cim. Hiç kimseden tebrik, telefon, çiçek miçek istemiyorum Alper. İşimize bakalım.
Nasıl isterseniz.
Büyük İskender'in üstüne gidilecek. Yukarının talimatı var. Bu çete bütün unsurlarıyla birlikte yok edilecek.
En çok sevinenlerden biri olurum.
Kurumda kimlerle irtibatı varsa hepsinin listesini istiyorum Alper.
Efendim, emrettiğiniz hususları öğrendim. Ankara'dan bize karşı bir operasyon emri gelmiş.
Ankara'nın her şeye gücü yetiyor muymuş Nazım?
Kan gölüne çeviririm ortalığı. Bunlar unutuyorlar Maraş'ı, Malatya'yı, Sivas'ı, Konya'yı. Bunlar bizi küçük görüyorlar. Büyük değil. Öyle mi Nazım? Çağır bakalım şu bizim avukat Cem'i. Ne yapmış, ona emrettiğim dosyayı hazırlamış mı?
Bakayım. Efendim, Cem geldi.
Gelsin.
Buyurun.
Gel Cem'im gel.
Emrettiğiniz dosya.
Kim bu eylemi gerçekleştirecek?
Efendim, iki adayımız var. İkisi de gözü kara çocuklar.
Yok, istemem Cem. Mesajımız net anlaşılsın. Gir daireden içeri, sen sık ki herkes görsün bizim emrimizde kimlerin olduğunu.
Efendim, planı böyle yapmamıştım ama.
Planları sen yapmıyorsun. Ben yapıyorum, sen uyguluyorsun. Sen zaten ölüsün. Ölmemen için seni güvenli bir yere gönderiyorum. Hem de kahraman olarak. Ta ki biz idareye el koyana kadar.
Siz nasıl emredersiniz efendim.
Bir ülkede bir avukat siyasi bir cinayet işliyorsa demek ki bu ülkenin kurumlarının savunulacak hiçbir şeyi kalmamış. Hani diyorlar ya, vatandaş ne yapsın? Eline silah alıp sokağa mı çıksın? Yok yok, bu sefer gerek yok. Bizim silahımız da var, adamımız da. Vatandaşa gerek yok. Onlar sadece oy versinler yeter.
Gel.
Efendim kurumdan aradılar. Avni Bey atanmamış.
Nasıl olur?
Bizim ilişkide olmadığımız biri başa geldi.
İskender'in adamı mı?
Öğrendiğime göre kimsenin adamı değil.
Herkes denge yapmaya başladı Yıldız. İşte bu çok kötü. Bir iz var mı Bulut?
Bulacağız efendim. Şu numaranın bugünkü dökümünü bana acil çıkarabiliyor musun?
Hallederim.